Rotamız Sınav kanalına tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir ders programı hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ya da işte bunları hazırlarken hangi noktalar bizim için önemli? Bunlar hakkında elimizden geldiği kadar bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi biliyorsunuz yine bunu biz bütün videolarımızda söylüyoruz. Türkiye bir sınavlar ülkesi. Bu sınavları geçebilmeniz için arkadaşlar öncelikli olarak çok aşırı derecede yüksek bir zekaya sahip olmanız gerekmiyor. Bunun birinci birkaç tane önceliği var arkadaşlar. Bir, sınavı tanımanız lazım. İki, kendinizi tanımanız lazım. Üç, düzenli bir sistem kurmanız lazım. Dört, bir tekrar sisteminizin olması lazım. Beş, psikolojik olarak hazırlanmış olmanız lazım. Yani bu 5 temel üzerine kurduğumuz sistem Türkiye'deki bütün sınavlarda başarılı olacaktır. Şimdi diyelim ki siz bir sınav öğrencisi olarak kendiniz evde çalışmaya karar verdiniz ya da bu yılı kendiniz hazırlanarak değerlendirmek istiyorsunuz. Şimdi bu açıdan nasıl bir program hazırlamalısınız ya da bunun ana hatları nedir? Bu ana hatlar üzerine nasıl bir bina inşa edebiliriz? Şimdi bunlar üzerine değineceğiz. Şimdi bir programı hazırlayabilmeniz için arkadaşlar bir sınav kazanma yönteminde ya da bir kazanma yolunda bir program hazırlayabilmek için öncelikli olarak sınavı tanımanız lazım. Yani bunu daha önceki videolarda da birçok kere vurguladık. Biz sınavı iyi bilmeniz lazım. Nedir? Hangi sınava giriyorsanız hangi branştan kaçar tane soru geliyor? Yaptığınız her bir soru size kaç puan kazandırıyor? Sizin istediğiniz yere gidebilmeniz için ortalama kaç net gerekiyor ya da hangi dersten kaç net yapmanız lazım? Ve bu sınavın, girdiğiniz sınavın sizin hayatınızdaki bir sonraki aşamada nasıl bir etkisi olacak? Yani şimdi diyelim ki bir LGS sınavına girdiniz. LGS sınavından sonra bir lise tercihleriniz var. İşte ya bir yüzdelik dilimle gideceksiniz ya işte ortalama üzerinden gideceksiniz ya da adrese dayalı bir sistemle gideceksiniz. Şimdi bu seçtiğiniz lise sizin hayatınızda nasıl bir etki oluşturacak? Bunu net olarak ortaya koyun. Yani mesela bir fen lisesine gittiğiniz zaman ne oluyor? İyi bir Anadolu Lisesi'ne gittiğiniz zaman ne oluyor? Bir meslek lisesine giderseniz ne oluyor? Yani bunların iyicene hepsini ortaya koymak lazım. Basit bir örnek üzerinden verelim. Bu sizin hayatınızda nasıl bir etki yaratacaktır? Mesela bugün bir fen lisesinden iyi bir üniversiteye gitme oranı %80'in üzerinde. Bunun anlamı ne? Siz iyi bir fen lisesine gittiğinizde etrafınızda 100 kişi varsa bunun 80 tanesi iyi bir üniversiteye gidiyor. Tabii ortamınız bu şekilde olduğu zaman sizin motivasyonunuz daha da çok artıyor. Çünkü etrafınızdaki insanlar sürekli olarak bunlardan bahsediyor ve hazırlık döneminiz ona göre biraz daha verimli geçmeye başlıyor. Ama normal bir liseden iyi bir üniversiteye gitme ihtimaliniz arkadaşlar bizim ülkemizde %10 civarlarında. Yani bunun anlamı ne? Etrafında 100 kişi varsa bunun 10 tanesi sadece bu tarz bir uğraşın içinde oluyor. Tabii şimdi bu ister istemez çoğunluğu diğer tarafa kaydırmış oluyor. Bu da sizin motivasyonunuzu <clears throat> ya da ders çalışmaya karar verdiğiniz noktadaki dikkat durumunuzu etkiliyor. Yani dikkatiniz daha çok dağılıyor. Çünkü etrafınızda birçok insan farklı aktivitelerin içerisinde olmuş oluyor. Bu da zaman içerisinde ister istemez sizi etkiliyor. Yani ilk olarak girdiğiniz sınavı tanımanız gerekiyor. Bu LGS olduğu zaman, YKS olduğu zaman, DGS olduğu zaman, KPSS ya da ALES gibi sınavlarda hangi derslerden kaçar tane soru geliyor? Sizin belirlediğiniz hedefe gidebilmeniz için kaç tane net yapmanız lazım ya da hangi branşta kaçar tane net yapmanız lazım? Bunların hepsini ortaya koymuş olmak lazım. Ama buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de şunu unutmayın. Sizin bir sonraki hayatınızda bu sınavın nasıl bir etkisi olacak? Bunların hepsini ortaya koymuş olmanız lazım. İkinci aşama olarak kendinizi tanımanız lazım. Nedir kendini tanımak? Siz ortalama günde kaç saat ders çalışabilirsiniz ya da hangi yöntemle daha verimli ders çalışabilirsiniz ya da başarılı olduğunuz derslerde sizi başarıya götüren ana etkenler nedir? Hangi püf noktalarında siz ders çalışırken daha kalıcı bilgiye ulaşabiliyorsunuz? Bunları belirlemeniz lazım. Bunu da nasıl belirleyebilirsiniz? Aslında çok zor bir şey değil. Yani başarılı olduğunuz dersleri düşünün arkadaşlar. Siz o derslerde neden başarılısınız? Yani buradaki ana temele inmek lazım. İşte bunu yazarak mı çalışıyorsunuz, okuyarak mı çalışıyorsunuz, dinleyerek mi çalışıyorsunuz? Şimdi burada genellikle öğrencilerin yaptığı birkaç tane farklı yaklaşımlar var. Şimdi bunların artıları olur, eksileri olur. Mesela bizim en çok karşılaştığımız noktalardan bir tanesi işte filanca matematiği şöyle bitirmiş, diğeri tarihi böyle bitirmiş, diğeri coğrafya şöyle çalışmış, full yapmış falan filan. Şu bu tarzında birçok bu noktada öğrencilerin yaklaşımları oluyor. Şimdi arkadaşlar bu duyduğunuz her şeyi tabii ki deneyebilirsiniz. Denemekte özgürsünüz. Yalnız şöyle bir durum var. Yani bu bir yöntem bir öğrencide işe yaradıysa bütün öğrencilerde işe yarayacak diye bir kural yok. Bunu öncelikle kafamızda yer etmemiz lazım. Zaten öyle bir sistem olsaydı biz eğitimciler ne yapardık? Herkese aynı sistemi uygulardık ve herkesten de aynı sonucu almamız gerekir. Yani diyelim ki matematik fulletecek bir yöntem var ve bu herkeste işe yarıyor. O zaman biz bunu zaten kurumlarımızda ya da birebir çalışmalarımızda öğrencilere <clears throat> uygulamamız gerekecek. Ama maalesef ki böyle olmuyor. Neden? Çünkü daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Yani aynı anne babadan gelen kardeşler bile aynı gene sahip kardeşler bile birbirinden farklıyken burada milyonlarca öğrenciden bahsediyoruz. Tabii ki birinin çalışması, anlayış kapasitesi, düzeyi falan filan birçok farklılıklar var burada. O yüzden burada yapmamamız gereken şeylerden bir tanesi bu tarz duyumlarda deneyebilirsiniz. Bakın yine söylüyorum. Belki siz de verim alacaksınız. Ama almıyorsanız da, yani bir verim almadığınızı hissettiğinizde artık bunu da çok zorlamayın. Kendi verim alacağınız sisteme dönmeniz lazım arkadaşlar. Yani dediğim gibi buradaki en basit şeylerden bir tanesi, siz gerçekten hangi derslerde daha başarılısınız? Bu derslerde başarılı olmanızın sebepleri ne? Tabii bunun çok alt sebebi de olabilir. Yani ne olabilir? İşte daha önceki yıllarda öğretmenleriyle, o dersin öğretmenleriyle kurduğunuz bağlar da olabilir. Ama bir şekilde sizi başarıya götüren bir sistem. İşte bu dediğim gibi bazı derslerde yazarak, okuyarak, video dinleyerek, soru çözerek aslında bu başarısız olduğunuz derslerde de bu yöntemleri denemeniz lazım. Yani sizi başarısız olduğunuz dersleri en azından başarılı olduğunuz derslere yaklaştırma durumunda size en kısa sürede bu verimi sağlayabilecek yöntemi oluşturmanız gerekiyor. Bir diğer önemli husus arkadaşlar hedef. Bizim sınav sürecimizdeki en büyük önem verdiğimiz konulardan bir tanesi hedef. Çünkü hedefiniz yoksa rotanız yok demektir. Rotanız yoksa da gemi sizi nereye götürürse hesabı. Tabii ki bu da birçok farklı noktalara sizi götürebilir. Öncelikli olarak bir hedef belirlemeniz lazım. Şimdi bu hedefi belirlerken nasıl bir yol izleyebilirsiniz? Bir kere bu hedefiniz gerçekçi olmalı. Yani atıyorum çok büyük sıralamalardan çok küçük sıralamalara girmeniz mümkün mü? Tabii bu yüzde bazında baktığımızda çok düşük bir ihtimal. Bunun için çok büyük efor sarf etmeniz lazım. Yani insanüstü bir çaba sarf etmeniz lazım. Yani 1 milyona girmiş bir öğrencinin bir yıl sonra işte atıyorum 3000, 5000 sıralamaya girmesi zor. Şimdi sizin <clears throat> bu noktada ikinci maddeye dönmeniz lazım. Yani kendinizi önce bir tanımanız lazım. Siz ne kadar ders çalışabiliyorsunuz ya da hangi aşamalarda ne kadar kendinizi ilerletiyorsunuz? Bunlar bizim için önemli. Hedefin buradaki ana unsur ne? Bir hedefe ne kadar çok inanırsanız bu hedef sizi o kadar çok motive edecek. Bu durumda da sizin daha fazla çalışmanıza veya daha verimli çalışmanıza neden olacak. O yüzden bizim üçüncü önemli maddemiz burada hedef. Ama dediğimiz gibi buradaki hedefin gerçekçi bir hedef olması lazım. Çünkü gerçeklerden çok uzak bir hedef belirlediğinizde bu hedef doğrultusunda çalışmaya başlıyor öğrenciler, fakat 1-2 ay sonra kopmalar yaşanıyor. Niye? Çünkü kendi kafasında da biliyor aslında bu hedefe ulaşamayacağını. O yüzden daha gerçekçi hedeflerle hareket ettiğimizde öğrencinin motivasyonu daha kolay sağlanıyor. Bu devamlılık dediğimiz kısım daha kolay sağlanıyor. Bu açılardan baktığımızda gerçekçi bir hedef yine bizim çalışma tempomuzun, çalışma sistemimizin olmazsa olmazları.
Bunları da bu hedefi de ortaya koyduktan sonra artık bizim için önemli olan temel nokta hangi dersi ne zaman çalışacağız ya da hangi derslere nasıl ayıracağız. Şimdi arkadaşlar burada genellikle öğrencilerin yaptığı bazı farklı yaklaşımlar var. Mesela öğrenci iyi olduğu derse çok çalışıyor. Niye o? Çünkü o dersi çalışmaktan keyif alıyor. Ama maalesef ki bu işin gerçekleri var. Nedir bu gerçekler? Arkadaşlar zayıf olduğunuz derse daha fazla çalışmak lazım. Çünkü iyi olduğunuz ders zaten belirli bir seviyede. Zaten onda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Sizi sınava hazırlayacak ya da sınavda sizi hedefinize götürecek asıl mesele zayıf olduğunuz derslerde yapacağınız ilerlemeler olması lazım. Yani siz matematikten zayıfsanız, matematiğiniz zayıfsa hemen hemen her güne matematik olması gerekiyor. Ya da atıyorum 6 günlük bir program yaptınız. Bunun en az 3-4 gününde matematik olması gerekiyor. Ama Türkçenizi ise mesela Türkçe 2 güne koymanız yeterli. Çünkü sonuçta bir ortada bir zaman durumu var. Yani zayıf olduğunuz derslere daha fazla efor sarf etmeniz gerekiyor. Şimdi genellikle öğrencilerin de burada karşılaştığı bazı sıkıntılar ortaya çıkıyor. Diyor ki hocam ben işte matematiğe ağırlık verdim, Türkçeyi düşürdüm. Burada bir panik yapmaya başlıyor. Arkadaşlar Türkçe düşebilir. Niye? Siz şimdi başka bir derse ağırlık verdiniz. Beyninizi oraya doğru aldınız. Ama şunu da düşünün. Yani siz zaten Türkçe'de iyisiniz. Yani Türkçeyi sizin toparlama sürecinizle matematik toparlama süreciniz arasında çok büyük farklar var. Yani sen Türkçe'de 1-2 net düşersin. 1-2 denemede düşersin. Daha sonraki denemede toplama sürecin bir haftayı falan geçmez. Yani onun üzerine biraz eğilsen zaten onu toplarsın. Niye? İyisin zaten derste. Zaten bir tabanın var, belli bir birikimin var. Bu birikimin üzerinde de çok bir şey olmuyor. Ama öteki taraftan sen Türkçe düşecek diye zayıf olduğun dersi bir kenara bırakırsan zaten o senin toplayamadığın ders. Yani o zaten geride kalmış bir ders. Sen onu zaten toplayamayacaksın. Bu sefer sınava doğru süreçte de sana ekstra bir panik havası yaratacak. Bu panik de ister istemez sıkıntılara neden olacak. Bu şekilde programı yapmanız lazım. Yani zayıf olduğunuz dersleri daha fazla günlere koymanız lazım. Bunlara daha fazla efor sarf etmeniz lazım. Yine söylüyorum. Mesela bir LGS öğrencisinin matematiği zayıfsa arkadaşlar, sonuçta LGS kısımları biraz daha farklı. Bunların okul süreçleri de var okuldan sonra. Kursa gidenler için zaten çok bir şey söylemiyorum. Onlar zaten birçok şeyi kurs hallediyor. Ama kendi evinde bu işe hazırlanmaya çalışan öğrenciler ve veliler için de konuda tavsiyem şu. Diyelim ki öğrenci kendi başına evde hazırlanmak istiyor, videolarla hazırlanmak istiyor ya da işte farklı Online sistemlerle hazırlanmak istiyor. Bunun için öncelikli olarak sınavını tanıyacak, kendisini tanıyacak ve programını yaparken zayıf olduğu derslere daha fazla ağırlık verecek. Yani burada velilerin de şöyle yapmaması lazım. Ya işte senin Türkçen niye düştü, şu niye düştü? Tabii ki süreç içerisinde bunlar yaşanabilecek şeyler. Bunları göze almak lazım. Dediğim gibi iyi olduğu derslerde düşüşler olabilir ama iyi olduğu dersi daha çabuk toplayabilir öğrenci. Yani daha kısa sürede toplayabilir. Buradaki mesele kötü olduğu ya da zayıf olduğu dersleri bizim diğer derslerin seviyesine yaklaştırabilmek. Yani Türkçeden full çeken bir öğrenci işte matematikten 7 yanlış yapıyorsa bunun Türkçe çalışmasının çok da bir mantığı yok. Diyelim ki matematiğe yöneldi. Türkçeden 2 yanlış çıkarmaya başladı. Burada panik yapacak bir şey de yok. Yani tabii ki Türkçeden yanlışları da olabilir. Bir sonraki sınavda 3 tane de olabilir. Bir sonraki sınavda 4 tane. Burada şunu düşünmek lazım. Türkçeyi ne kadar sonra? Yani Türkçenin başına otursa belki bir haftada, 2 haftada tekrar full yapabilecek noktaya zaten gelecek bu öğrenci. Niye? Zaten Türkçesinde bir sıkıntı yok. Yani onun toplama süreci daha şey ama matematikten 7 yanlış yaparken atıyorum bunu ne kadar sürede toplayabilir? Tabii ki o matematik toplama süreci daha uzun sürecek. Şimdi bu diğer taraftan Türkçe düştü, hadi tekrar Türkçe'ye yönelim dediğiniz zaman bu sırada matematiği zaten kaybediyorsunuz. Yani artık ondan sonra çok da fazla toplama şansınız olmuyor ve bu da ister istemez düşük netlere neden oluyor ya da düşük sıralamalara neden oluyor. Aynı şey YKS öğrencileri için de geçerli. Özellikle bizim TM öğrencilerinde yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. TM öğrencisi kafasında diyor ki işte ben diyor diğer derslerde çok iyi yaparsam matematiğe çok ihtiyaç duymam. İşte matematiksiz de bir noktalara kadar gelebilirim. Maalesef öyle de olmuyor arkadaşlar. Türkiye'deki sınavlarda matematik çok önemli bir yere sahip. Matematiği aşmadan ya da matematiğinizi belli bir noktaya getirmeden diğer derslerde de istediğiniz kadar başarılı olun. Sizi hedefinize maalesef ki ulaştırmama olasılığı yüksek olmuş oluyor. Şimdi bu şekilde bir sistemi oturttuk. Şimdi buraya kadar bir tekrar baştan alalım. Sınavı tanıyacağız, kendimizi tanıyacağız, hedefimizi ortaya net bir şekilde, gerçekçi bir hedefi koyacağız. Zayıf olduğumuz derslerin ön planda olduğu bir sistemi ortaya koyacağız. Buna göre bir haftalık programı ayarlayacağız. Şimdi bunları ayarladıktan sonra peki işimiz bitti mi? Hayır, tabii ki bitmedi. Bir sonraki adımımız tekrar sistemi oluşturmak. Şimdi Türkiye'deki sınavlar düzenli çalışma, düzenli tekrarla kazanılan sınavlar. Neden? Çünkü bize gelen öğrenciler ezberlenmiş bilgiyle geliyorlar. Yani öğrenilmiş bilgi yok. Neden? Çünkü bu öğrenciler belirli bir noktaya gelene kadar, sadece sınavları geçene kadar bilgiyi ezberliyorlar. Daha sonraki süreçte zaten çok da kendilerince gerek kalmamış oluyor. O yüzden bu kısmı atlıyorlar. İyi bir tekrar sistemi kurmaları lazım. Tekrar sisteminde de bizim ana hattımız aslında soru üzerinden yapabilmek. Yani 1-2 ünite geçtiniz. İşte 3. ünitenin içerisinde soruları çözerken daha önceki 1. ve 2. üniteden de mutlaka sorular çözerek ya da işte 5. 6. üniteye geldiğinde önceki ünitelerden de sorular çözerek bir tekrar sistemi oluşturmanız lazım. Bunu da yaptıktan sonra daha sonraki süreçte de artık sınavın psikolojik hazırlığında bir sistem oluşturmanız gerekiyor. Bu psikolojik hazırlık için zaten tekrardan daha detaylı bir videomuz gelecek. Ama dediğimiz gibi Türkiye'de kendi evinde çalışmak isteyen öğrenci için bir program hazırlamak istiyorsa arkadaşlar sınavı tanıyacak, kendini tanıyacak, hedefini koyacak, zayıf olduğu dersin ağırlıklı olduğu, zayıf olduğu derslerin ağırlıklı olduğu bir kendince programını hazırlayacak. Yani bunun için bizim örnek programda olacaktır. Bir de tekrar sistemini kuracak. Bunların hepsini yaptıktan sonra dediğimiz gibi işin psikolojik boyutunu da inceleyeceğiz. Bu şekilde hazırlanan bir öğrenci Türkiye'deki sınavlarda her zaman başarılı olacaktır. Düzenli çalışan öğrenci, sistemli çalışan, disiplinli çalışan öğrenciler her zaman Türkiye'deki sınavlarda belli bir başarının üzerinde çıkacaktır. Sizin de bu konuda görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Dediğimiz gibi yorumlarda ki sorulardan ya da sizin yaşadığınız sıkıntılardan yola çıkarak biz bu videoları zaman zaman güncelleyeceğiz. Hatta birçok videomuz soru cevap şeklinde de olacaktır. O yüzden abone olmayı ve yorumlarda yaşadığınız sıkıntıları belirtmeyi unutmayın diyoruz.